Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden en güzel fotoğrafları yine sizler için özenle seçerek video halinde topladık. Videonu beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızla bizlere çok destek oluyorsunuz. Bu yüzden sizlere teşekkür ederiz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her gün bir değil birçok video paylaşıyoruz. Bu paylaşımlardan haberiniz olmasını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Ve bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum, abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Şimdi gidiyorum ama yine geleceğim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.